Aşk.
Efendim?
Vergi ve labirenti ne zaman yayınlayacaksın?
Şey mi dostum? <laughs> Yine yangınlar yine. Aa, bu çocuk Türkmüş.
Kim?
Bu. Şu telefonun haline bakın. Devam lan senle. Shake.
Shake what you want. Ah.
Aşk.
Efendim?
Vergi ve labirenti ne zaman yayınlayacaksın?
Şey mi dostum? <laughs> Yine yangınlar yine. Aa, bu çocuk Türkmüş.
Kim?
Bu. Şu telefonun haline bakın. Devam lan senle. Shake.
Shake what you want. Ah.